Arkadaşlar, insan büyür gibi büyüyor dinimiz. Şurada on yaşında Ömer Selim, gel bakayım buraya sen. Selman, Selim, aynı kök hocam. Çabuk Selman, hoş geldin. Şöyle ortada dur, seni görsünler. Bu Ömer'e hangi duayı yapsam, ne yapsam benim cismime gelir, yüz kilo olur bugün. Hocam cevap, böyle bir dua çeşidi biliyor musun? Ömrü varsa bir gün benim gibi olmayacak mı? Var. Kardeşlerim, din insanlar gibidir. Hastalanır, tansiyonu olur. Bu mesela hem dişleri çürük hem yemek yiyor. Dindar olduğu halde faiz yiyen bir adam gibi. Çünkü din insan dinidir. Şişirerek balon gibi büyütemezsin onu. Bu toplum ezansız ve Kur'ansız on dokuz sene geçirmiş bir toplumun çocuğudur. Hocalar olarak, davetçiler olarak sabırlı olmamız lazım. Geçebilirsin Ömer. Tanzimattan beri bozuluyor. Elhamdülillah, bütün bu yıkıma, döküme rağmen Allah'ın lütfu ve keremiyle bugün ciddi mümin bir nesil var. Elhamdülillah. On binlerce genç, anne bugün yemek pişirme, Kudüs'te kardeşlerimiz öldürüldü diyecek merhamet taşıyor. Belki bunların bir kısmı sonra bozulacak. Bunu garanti edemeyiz. Ama elhamdülillah mümin nesil geliyor, sabredeceğiz. Hiçbir şey yokmuş gibi sabredeceğiz. Ve bu sabrımızın işareti olarak da ailelerimiz güçlü olacak, ayakta duracak. Eften püften sebeplerle kavga etmeyeceğiz. Ailemizden başka bizim bir şeyimiz yok aslında. Evini kapatabildiğimiz tek, anahtarını alabildiğimiz tek noktamız aile. Musa aleyhisselam iyice bunaldı Firavun'un zulmünden. Dedi ki ya Rabbi, sen de görüyorsun bu adam bize nefes aldırmıyor. Bitti artık, bir şey yapamıyorum. Allah-u Teala ona ne buyurdu? Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselama. O zaman siz de evinizi mabetleştirin, evinizde namazınızı kılın buyurdu. Ki Firavun gibi bir durum da yok ortada şu anda. Demek ki bizim şu anda yapacağımız en önemli iş evlerimizi ayakta tutmak. Bu ümmetin mücahideleri Gazze'de de var, burada da oturuyorlar, görüyorum onları ben. Bizim kadınlarımız Allah ve peygamber sevdasıyla yaşadığı sürece biz umut varız. Ailemiz ayakta durduğu sürece Allah'ın izniyle ayaktayız biz. Yıkılırsak ailemiz olmadığı için yıkılırız. Ben iddialı bir hatırlatma yapayım size kardeşlerim. yirmi seneye yakın zaman, ki öncesinde de İstiklal Harbi yılları da yirmi sene, kırk yıl medrese yok, cami yok, ezan yok, hoca yok. Niye namaz unutulmadı? Cenaze namazı niye unutulmadı? Niye biliyor musunuz? Jandarma hocaları topladı götürdü ama seksen yaşında nenelerin çocuklarını namaza kaldıracağını anlayamadılar. Her namaz kılan bir nene bir alim oldu, İskilipli Atıf oldu, boşluk doldurdu. Allah onlara rahmetler etsin.
Analarımız namazı ve abdesti bildiği sürece bu ümmete ölüm yok. Elhamdülillah. Umut varız. Yeri geldiği için hatırlatayım arkadaşlar. Kur'an'dan bir örnek vereceğim. Hocam ne yapacağız dedi de ben de aileyi öne çıkardım. Lut aleyhisselamı biliyorsunuz, İbrahim aleyhisselamın amcasının oğludur. Bugünkü Ürdün ve İsrail denen yerin ortasındaki Lut Gölü'nün olduğu yere peygamber olarak gönderildi. Bir şehrin çocuğu olmadığı halde oraya peygamber giden tek peygamberdir o. Gerisi hep oranın çocuğu olarak gittiler. Orada yabancı biri olarak gitti. Bir tek kızları ona iman etti. Başka karısı da iman etmedi. Ve cezayı biliyorsunuz Allah-u Teala kaldırdı şehri, yere fırlattırdı meleklere. Ama bir gece yarısı veya akşam yatsıdan sonra melekler Cebrail aleyhisselam başta olmak üzere geldiler. Ee, Kur'an-ı Kerim diyor ki melekleri görünce çok korktu Lut aleyhisselam. Değişik bir zannetti onları. Dediler ki korkma, biz bu şehrin cezasını vermeye geldik. Sen bu gece, Kur'an-ı Kerim'den aktarıyorum arkadaşlar. Hepimiz dikkat edelim. Bu gece bu şehri terk et. Gece yarısı. Sadece iman eden kızların seninle gelecek. Karını almayacaksın buyurdu melek ona. O da karısını bıraktı, kızlarını aldı. İşte yola koyuldular. O arada Kur'an-ı Kerim diyor ki, dedik ki onlara geri dönüp bakmayacaksınız. Geri dönüp bakmayacaksın. Geri dönünce ne var geride? Enkaza dönmüş bir şehir var. Melekler fırlatmış, toz dumana karışmış bir şehir. Ceset bile yok ortada. Belki beş bin metre yukarıdan fırlatıldı hepsi aşağıya. Berbat bir şehir oldu. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Lut aleyhisselam büyük bir peygamber, karısı kızıl kafir, imansız kafir, normal bir kafir değil. Ama Lut aleyhisselam karısını boşamadı. Boşamayı da düşünmüyor ve karısını seviyordu. Dönüp geri şehre bakacak olsaydı, o karısının perişan halini görme ihtimali var, üzülüp Allah-u Teala'ya yanlış bir söz söyleyebilirdi. Nitekim Nuh aleyhisselam boğulmuş çocuğunu görünce ne dedi? Benim çocuğumu niye boğdun ya Rabbi? Allah-u Teala ne buyurdu ona? Ey Nuh, cahillik etme. Nereden senin oğlun oluyor? İmansız birisi oğul olur mu? Dedi. Lut aleyhisselamın karısından daha beter karısı olan birisi yoktur aramızda. Ama kadından şikayete gelince Lut aleyhisselam o habis adamlardan şikayet ettiği gibi karısından şikayet ediyor insanlar. Biz kendimiz bazı ayarları düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Aileye sahip çıkarız. İmanımızı ailemizde sonuna kadar yaşarız. Allah'ın izniyle Rabbimizin yardımı bizimledir.